Ramirez korneri kullandı. Bir kez daha topla buluştu Sandro Ramirez. Barcelona savunmasında hata. Vuruş geldi. Penaltı beklentisi. Oyun devam ediyor. Bir şans daha. Savunma dikkatli. Adrian Cordero'ya itirazlar var. Ancak offside kararı geliyor. Barcelona ikinci golü arıyor. Lewandowski takipte. Las Palmas savunmasında hata. Çaprazda bir şans ve Ferran Torres. Harika bir vuruş Ferran Torres'ten. Son anlarda Torres Barcelona'yı rahatlatan golü atıyor. Lewandowski takibi yaptı. Raphinha pası verdi. Golü atan Ferran Torres. Bu golle Barcelona Las Palmas'ı deplasmanda 2-0 mağlup ediyor.